Bazen ekran başından izlediğimiz, bazen de yanı başımızda yaşanan ve özendiğimiz öyle çok hayat var ki baktığımızda mükemmel bir villada yaşayan, kapı önünde kocaman bir araba, düzenli bir aile yapısı, anne ve baba kariyer sahibi, çocuklar en güzel okullara gidiyorlar. Dışarıdan bakıldığında her şey kusursuz görünüyor. Ama bu hayatların içinde o kadar çok alkol kullanan, madde kullanan ve ruhsal problemleri yaşayan insanlar var ki onlarla görüştüğünüzde size şöyle anlatırlar. Doktor hanım, sahip olduğum şeylerden bazen utanıyorum, suçlu bile hissediyorum. Çünkü dışarıda bakıldığında benim gerçekten kusursuz bir hayatım var. Ama size bunu nasıl anlatayım? İçimde öyle bir boşluk var ki en mutlu olmam gereken anda bile böyle derin bir oyuk sanki, bazen o boşluk boyumu bile aşıyor. Eğer böyle duygularınız varsa önce bunların nedenlerini anlamak, sonra da nasıl çözeceğinizi bilmek istiyorsanız bu iki kitabı mutlaka okumalısınız.